Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde X ile oynayacağız. Şimdi şöyle bir deste var arkadaşlar. Birkaç kere daha bu desteği görmüştüm. Daha yeni de 49 dakika önce tekrar paylaşılmış. X'yi başka gördüm mü hatırlamıyorum ya. Böyle desteleri görüyorum X'yi. Bakın bir de bu var. Aslında bu deste de iyi ya. Ama bu halde iyi. 3.4 ortalama bir X'ye destesi. Çok uzun zamandır bina ile alakalı deste oynamıyorduk. Havan X'yi. X ile oynayalım dedik. Cellat var, Alev Top var, Kasırga var, Tomruk vesaire var. Bu şekilde bir deste. Bakalım arkadaşlar. O 2-2 2-2 değil. Yani uzun zamandır bina ile oynamadığım için bir X ile oynayayım dedim. Böyle bir atraksiyon olsun, bir etkinlik, bir değişiklik olsun. 3.4 tabii ki de ucuz bir deste arkadaşlar. Savunup çıkmayı düşünüyorum aslında ilk başta ya. Hani saldırı odaklı değil de ilk olarak da. Evet, vazgeçtim. Şu an anında vazgeçtim. Adam çok sağlam mı gelecek? Direkt böyle 3 taş falan mı yapacak yani acaba? Allah Hacı Baba. Abi 4 levelde lav tavası var ya. İnsan gibi bir level değil. Sol tarafa çok vurduk. Şimdi bu kartları varsa <clears throat> iki şey yapabiliriz. Alev topu atabiliriz ya da cellat. Fakat ben cellat sağa saklamak istiyorum. Onu da hiç etmiş oldu bu şekilde. İyi oldu. Onu da halledeceğiz. <clears throat> Ama balonu var mı onu görmedim. Balonu varsa bizi epey cenek zorlayabilir. Alev topumu şimdilik hazır tutuyorum arkadaşlar. Şöyle bir çekeyim hatta bunları. Vurmayın lan. Git abi. Yani iyi hasar verdik. Tamam eyvallah. Eyvallah. Tamam ağlamıyorum şu anlık. İyi hasar verdik. İyi hasar verdiğim için sıkıntı yok. Heyecanlandım uzun zamandır çünkü oynamıyordum. I am you are real dad. Ben senin gerçek babanım diyor arkadaşlar. Vallahi terbiyesiz. <clears throat> Bakalım kim kimin babasıymış. Tamam baba. İçeriden böyle tam dedi, ben de ona tam dedim. O bana bir şey dediği için değil. Haydi reis. Ne oldu? Karadeniz'de gemilerin mi battı? Şimdi bunun yere vuran çok fazla kartı olmadığı için başı da bir hayli belaya girecek. Yıldırım atacak diye düşünüyorum. Tamam gitti. Güzel.
Şimdi şöyle atalım. Bunu buradan atalım. Tamam kardeşim, al sen onu. Alma demiyoruz. Bunu buradan atalım. Yeah! İlk savaşımızı ikiz yayıyla kazandık, hem de 4 level love hızlıca. Adamsın dev sandık. Dev sandık geldi. Ama dev sandığa bir nerf geldi arkadaşlar. Altın miktarı düşürüldü. Sıradan kart miktarı düşürüldü. Fakat ender kart miktarı arttırıldı. Onun dışında arkadaşlar büyülü sandığında taş miktarı sanırsam 900'dü. 870'e düşürüldü. Bu da 500'dü. 500'dü. 520'ye yükseltildi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten dev sandığın gelmesi. Ya zaten Stats Royale, Mutats Royale artık kovalamıyoruz, bakmıyoruz. Bilmiyorum, ben böyle diyorum ki yani işte videoda işte Stats Royale, yani videoda mesela başta hiç yazmadım. Yani hiç yazmadım başta. Dedim ki arkadaşlar hani Stats Royale'e bakmadım ya da Starfy'ye bakmadım. Gerçekten benim için oldu. Adam diyor ki he bundan da prim yapıyorsunuz artık bakmadım diye diyor. La dedim ki oğlum hani videonun ne başına yazmışım ne bir yerine yazmışım. Hani neden bundan prim yapayım? Ki primlikte bir durum yok. Videoda çıktı mı? Çıktı yani. Hani çıkması önemli olan bizim için. Oğlum git vur vur. Vur. Kardeşim vur. Heybetini gizli tutma, vur X'yi vur. Sen vurdukça ben rahatlıyorum. Sen vurdukça ben rahatlıyorum da. Sen soldan çok vurdun be. Hoy. 12 level ha. 10 level yapmış adam. Kulübesini 10 level yapmış ya. Nasıl bir kulübe sevgisidir? Nasıl, nasıl, nasıl bir kulübe sevgisidir seninkisi be? <clears throat> Gerçekten diyorum ya. Bu nasıl bir kulübe sevgisidir? Attık, vurduk mu? Körü attık. Şöyle bir tomruk atalım. Tamam. Şimdi bu bizim için bir tık iyi oldu. Çünkü biraz iksir pompalayalım. O son kartları çıkarmasan çok iyiydi be. Vallahi. Tamam. Adam Spawner. Paso kart atıyor. <clears throat> Oğlum vur vur. Hah güzel. Tamam iyi hasar verdik. Dönüyor. Dönüyor gönlümün efendisi yavaş yavaş. Tamam tamam. Reis onları boş ver be. Abi. La git vur kuleye ya. Bak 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 adama bak adama. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet tamam biz kuleye vurduk. Git vur. Spawner. Kulübeci reisi de yendik. Zorladı mı? Evet zorladı bizi fakat önemli değil. Dev sandığımız geldi bizim. Üzülmüyoruz o yüzden. O yüzden hiç üzülmüyoruz. Güzel bu arkadaşlar yendik. Yalnız iki tane enteresan desteli rakip geldi. Interesting diyecektim. Enteresan desteli rakip geldi. Bir lav tazıcıydı. Öbürküsü de kulübeciydi. 10 level. Reaper geldi. Reaper Reis. Lan oğlum. Bak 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 bak. Görüyorsunuz değil mi? De yani. Vurdu mu lan? Vallahi vurdu bir tane. Helal olsun ama dev bizi çok zorlayacak. Dev gerçekten bizi aşırı zorlayacak. Atar mısın bir tane baltandan? Bu arada baltasının sesi değişmiş zaten bu arkadaşın, fark etmişsinizdir. Abi o kart nasıl öldü orada ya? Tamam. Dev bizi çok zorlayacak ya. Abicim sen bize imkan vermiyorsun ki çat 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 sıkalım iki tane. Bak şimdi silah şöyle atıyor.
Kulekten. Yes. Fakat işimiz bir tık zor çünkü baya bir haşmet. Vurma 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 vurma. Dur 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 dur. Hacem mi? Ya bu arkadaşlar maç berabere gidecek gibi duruyor arkadaşlar. Hani eğer bizi yenmezse, son anda bir sürpriz yapmazsa. Ha ben öyle hissediyorum. Şöyle bir defansif atalım şunu. Oo, yani silahları çok güzel koyabilir şimdi. Ha buradan çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama bu kartlarım yaşamadı ki benim ya. Vallahi o çok kötü oldu ya. Kartlarım yaşasa iyiydi. Yani tamam. Vallahi reis iyisin hoşsun da. Tutmuyor be. 45 saniye. Yani. Döner mi acaba ya? <clears throat> Yok be herhalde. Yani iki defa döndürmesi lazım. Bir defa vurması lazım. Hani sanmıyorum döneceğini. Aynen dönmez dönmez. İyi oyundu. Wow, tam da ucu ucuna kalmış. Bir tane daha hata çevirse tutuyormuş da o son hatada çeviremedi. Bravo ve bol şans dileyelim rakibimize Reaper'a. Reaper Reis iyi oynadın ama bileğimizi bükemedin. Bu arada destede bir tane efsanevi kart var. Onun yerine çarpma yok destede galiba. Çarpma alabilirsiniz. Mad Max geldi Arap klanından. Bol şans, teşekkürler. Bol şans. Evet. Oyna bakalım Rise. Bravo.
Tamam oğlum, 500 tane kart attın ya, Allah Allah. <laughs> Yapma artık. Tamam, sana da bravo. Teşekkürler. Bu da birazcık berabere, yani bir berabere kokusu alıyorum sanki. Yani böyle bir kontrollü savunma, küçük kartlar. Bilmiyorum yani. Bak bak bak. Bak şansa bakar mısın abi? Gitti o kart onu şey yaptı arkadaşlar. Durdurdu. Yani çok rahat bir şekilde kuleye çevirebilecek bir kart ama diyorum boşa. Hayattaki şansım demiyorum yani boşa arkadaşlar. Vallahi kuleye de vurduk. Billahi kuleye de vurduk. Ah. <clears throat> Hurra. Vurdu be. Arkadaşlar ben bundan sonra buna full alev topu atarım. Ben bundan sonra buna full alev topu atarım. Tamam, güzel. Vallahi acaba bizim alev topu kurtarıyor bizi. Fakat senin alev topu seni kurtarmıyor henüz. Huhu. <clears throat> Ay. İyi oyundu. İyi oyundu. X ile ucuz binici destesi de yenmedim demem. Çok güzel arkadaşlar. Mad Max'i de yeniyoruz. Güzel bir şekilde X kullanımda yaptık. 4567 tam 236.000 altınımız vardı. Bu arada altıdan çok gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ucuz binici destesinde yendik. Bu şekilde de arkadaşlar 2.6'lık deste yendik. Güzel, gerçekten X zaten çok kullanılan çok popüler bir deste. Sıralamada da yukarıya çıkmak için top yüzdeki, top yüzdeki daha doğrusu top demeyelim, top yüzdeki arkadaşlar da çok fazla kullanıyor. Ben dedim ki uzun zamandır oynamıyorduk, oynamış olalım dedik. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın hepinize. İyi günler ve bay bay.